Herkese selamlar. Bugün Biraz Eğlence kanalının ilk videosunu atıyorum. Arkadaşlar atacağım videolar genellikle Brawl Stars olacak. Bir de başka e, nasıl diyeyim, başka bir şeyler de atabilirim yani. Evet, hemen bir hesaplaşma girelim arkadaşlar sizinle. Çok heyecanlıyım. Kanalın ilk videosunu atıyorum. Umarım tutar ve izlenir bu videolar. Evet, hadi bakalım.
Primo!
El Primo ile başladık. Şunu alayım hemen. Hop hop hop. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sen gel buraya. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şunu aldık. Şu kutuyu da aldım. Enerjimiz beş. Çok güzel şu an. O beni alamaz. Onu yerim. Evet, onu da aldık. altı enerji yedi oldu. Çok güzel. Çok güzel abi. yedi enerjiyle ben yargı modunu açarım. Şunları da alırsam efsane olur. Vallahi aldık. Şuraya pusacağım abi. Şu an etrafta kimse yok. Heh, sekiz bit seni gördüm orada mikrodalga. Hadi buraya gel bak, çıldırıyorum, atlayacağım sana. Arkadaşlar buna bir pusu yapabiliriz. Şunu ben kırayım buradan.
Primo Punch!
Tamam, çok güzel. sekiz bit. Beni gördün değil mi? Beni gördün. Gel. Birisi de kesin pusuyor. Heh, dedim ve çıktı. Hop hop, sakin olun, sakin. Uçarım yoksa. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, birinci oluyoruz. Gördüğünüz gibi Rey Mysterio abimiz çok güzel uçtu. Evet, ilk videonun ilk winini aldık. Buradan da gelsin jetonlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilerleyen videolarda da kutu açılımı yapacağım. Mesela şöyle bir iki tane açalım. Hadi ver ya. Bir tane karakter versen ne güzel olur. Şöyle çevirelim biraz. Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Shelly'yi alalım ve açalım. Yok arkadaşlar, vereceği yok. Neyse, bunlar biraz biriksin. Bir tane de hesaplaşma daha gireyim. Bu sefer neyle girelim? Böyle girelim. Evet. Arkadaşlar umarım zevk alıyorsunuzdur. Haydi bakalım.
We must fight for peace.
Şunları hemen saldırayım. Hadi. Çok güzel. Etrafımızda düşman yok. İki enerji tamam. Burada bir tane kim var? Adını unuttum şimdi.
Aa, otomatiğe bastığım için ona sıkamadım. Ama geleceğim sana, bekle oğlum. Ya internet kasma, gözünü seveyim. Heh tamam. Sen orada sat, çatış bir kere. Hop. Abi sakin ol ya. Dynamite, hepiniz de bana mı saldırıyorsunuz abi? Heh, sen niye pusuyorsun orada? A F K mısın lan? Tamam pardon abi, pardon abicim, pardon bak vurma. Hayır. Hayır. Patla oğlum sen. Ya bana kafa tutacak mısın? He? Kardeşim benim, adam ol. Evet, böyle adam olacaksınız. Hadi. Çok güzel. Bravo. Evet arkadaşlar, telefonum da şarjı bitti, onu taktım. Şimdi bakalım bu sefer de win alabileceğiz mi? Dynamike sen bana az önce sıktın. Evet. Al şu okları. Heh. Şunu da alalım, oradan çıkabilecek misin? Bravo. Çok güzel. Hop. Şimdi senin yaptığın adamlık değil kardeşim. Şunları al. Heh, bravo. Evet arkadaşlar, bu win'i de alıyoruz. Evet, çok güzel. Yine bir numaradayız.
Weakness of the enemy makes our strength.
İnşallah kupalar birikir de o videoları da atmak nasip olur arkadaşlar.
I fight for my ancestors.
Evet, çok güzel. Bu arada video kaç dakika oldu? Tamam. Evet, şimdi bir de savaş topu gireceğim. Nasılmış harita? Uzun şey. Tamam. Uzun menzil. Alayım arkadaşlar. Evet, savaş topumuzu da girelim. Gerçekten YouTube'a çok merak saldım. Evet, şimdi buradan bir tarayacağım onları. Hop, çok yedik. Ama bunu ya. Heh. Aa, ne oldu? Ha, adam golü atmış, helal. Tamam. Selam Dynamike. Hop hop ya. Nasıl ya? Şimdi ben sizi taramaz mıyım oğlum? Hayır.
Evet arkadaşlar, Merih Demiral oldu. Abi ölmek istemiyorum. Şu topu kaçırayım şuradan. Önüme atıp koşacağım abi. Birisi gelirse de tararız. Şuradan rastgele. Hop, aynen şunu tutalım burada. Şuradan yesem biraz. Ya öldürdük ama öldük. Yok böyle bir şey. Birbirimizi mi öldürdük? Aynen. Hadi. Atın lan onu. Hadi gerinizdeyim, atın onu. Kol adam olacak mı? Ben mi olayım? Sıkma bak, sıkma. Anlaşabiliriz. Sıkma. Heh. Hop Dynasty ben. Helal lan, bizim timler çok güzel. Bravo. Bot bir yazıyor ama gerçek bot değil herhalde. Nick öyle. Sen bir öl. Lan ne oluyor? Ya. Öldük arkadaşlar ya. Şarj hazır diyormuş bende. Evet, şu an ben defansta duracağım. Gelene de Allah'ına tararım zaten. Oo, çok güzel. Arkadaşlar açıkçası timden dolayı yırttık. Evet. Bunda da win alıyoruz. Çok şanslı günüm ya. İlk videoya göre win alıyoruz. Bugün de altın festivali varmış herhalde. Dükkanda özel teklif var. Bu arada bir tane daha hesap açıp onu geliştirip size de çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Belki bu hesabı yaparım, belli olmaz. Şunu alsam mı ya? Alacağım. Çok istediğim bir şeydi zaten. Para biriktiriyordum onun için. Şeli ablaya. Hı. Tamam güzel. Şununla bir el atalım o zaman. Savaş topu girelim. Aynen. Evet arkadaşlar. İnşallah zevk alıyorsunuzdur valla. Tek isteğim o. Videoda like atarsanız sevinirim.
Let's go get him.
üç maç başına üç kullanım hakkı varmış. Oo, çok iyi bir özellik. Nasıl ölmedin sen bul ya? Gram canım var. Hop tutun onu. Tutun onu. Dur. Ya yedik golü. Yok böyle bir şey ya arkadaşlar.
Let's do this.
Bula uyuz oldum.
Hop hop hop. Helal lan sana. Nereye gidiyorsun? Gelsene ata. Ya ne yapıyorsun sen ya? Sen kafayı mı yedin? Anlamıyorum ya. Alın siz şunu. Çok güzel. Öldür onu. Bravo. Aa, topu atamadım. At bana. At bana kocuğum. Bravo, attık. Evet, bir bir. Çok çekişmeli maç oluyor arkadaşlar. Şimdi burada pusacağım. Bir, bir taktik. Onlar mermileri bitirdim mi hepsini dalacağım. Selam canım. Harekete gel. Bu sana uyuz oldum oğlum. Gel buraya. Al sen şunu bakalım. Heh, hemen de kal. Şuradan şunu atsa. Hop, pardon abi. Özür dilerim. Bilemem. Hop hop, vur ona. Bravo. Şimdi bu kesin buraya doğru sürüklenecek. Biliyorum ben. Biliyordum. Bu bunların özelliği bu. Şeli fazla mermi atıyorsun. Canımı sıkıyorsun. Alacak beni ya. Hayır, gol asla yemem. Ver ultime vurayım oğlum, verme. Sal ya Primo, yapma şöyle şeyler. Siz bir ultimi yersiniz inşallah. Ha, ben tamam. Ha, güzel Primo. Helal lan sana. Bismillah. Bu kadar. Dakikaları severim arkadaşlar. Evet. Golü çaktım. Bravo. Helal sana. Tim kötü olmasına rağmen ben de çok iyi oynadım yani. Ee, arkadaşlar. O zaman bu, bu videonun sonuna gelelim. Yani ilk videomu da kanala atmış oldum. İnşallah zevk almışsınızdır. Günde iki video atacağım. Belki bir olur. Belki hiç atmam. Ama illa atacağım arkadaşlar. Kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.